Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz abi? İyisin inşallah. Mahmut kardeş. Alim nasılsın? Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Yukarıdaki grup. Kardeşler. Cümleten merhaba. Hazır öylediniz ya. Elhamdülillah. Rabbim bereketimizi artırsın inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizlere bu cumada yine buluşturan Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Geçen hafta işlemiş olduğumuz iki tane ayet-i kerime vardı. Birincisi şuydu. Rabbi Zülcelal ellezine yebhaluna ve ye'muruna nase bil buhli. Onlar hem cimrilik ederler hem de insanlara cimriliği tavsiye ederler. Vermez bir de verdirmez. Ama dedik ki cimrilik sadece mal demek değildi. Güçten cimrilik, ilimden cimrilik, imkanından cimrilik, vaktinden cimrilik. Yani vaktim yok diyerek namazı son dakikaya bırakmak bir cimriliktir. Vaktim yok diyerek namazın sünnetlerini ihmal etmek bir cimriliktir. Ya akşamları iş, çok yoruluyoruz deyip de sohbete gitmemek bir cimriliktir. Her zaman söylüyorum, mutlaka bizim nasıl arabanın istasyonu varıp da deposunu doldurduğu gibi bizim de haftada bir akşamımız mutlaka Allah rızasına ayrılması lazım. Mutlaka bir akşamımızı ya Rabbi iki saatimi, üç saatimi ben feda ettim deyip de vaktimizden cimrilik yapmamamız lazım. İkinci ayet-i kerimemiz şuydu. Rabbi Zülcelal önce verin dedi de sonra niye vereceksiniz? Kim adına vereceksiniz? İnsanlar görsün diye mi vereceksiniz? Yok. اَلَّذِينَ يُنْفِقُونَ اَمْوَالَهُمْ رِئَاءَ النَّاسِ. رِئَاءَ النَّاسِ. İnsanlar görsün diye verenler. Onlar وَلَا يُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. Onlar diyor Allah'a ve ahiret gününe iman etmiyorlar. Niye? Çünkü yaptıklarını Allah için yapmayanlar, gösteriş için yapanlar şirket kurmuşlardı. Allah da ben diyordu böyle bir şirketin bir parçası olmam. Ben tekim.
Vahid. Hiçbir şekilde yanıma bir ortak çeyrek kabul etmem diyordu Rabbi Zülcelal. Bugünkü ayet-i kerimemiz. Ve mâzâ aleyhim, ne olurdu? Lev âmenû billah, Allah'a iman etselerdi. Yani Allah'a iman etselerdi ne olurdu derken kasıt şu. Öncesi infak ya, yaptıkları işi Allah için yapsalardı, verdiklerini Allah için verselerdi ne olurdu? Alimin bir tanesi diyor ki, gösteriş için verenlerin durumu şuna benzer. Tabi eski günlerde bir alim. Adamın diyor kesesi var Mehmet abi. Para kesesi var. İçini diyor çakıl taşlarını doldurmuş. Şöyle beline bir sarmış ki Allah okkalı bir kese var. Dışarıdan bakanlar abi adamın kesesi dolu, tamam. Bunda iyi para var derler. Çarşıda pazarda kasıla kasıla gezer. Herkes de abi adam voley vurmuş. Parayı altınları beline sarmış derler. Ancak ancak canı bir şey istese diyor. Çarşıdan bir, Ali kardeş bir şey almak istese keseyi açıp da oradan hiçbir şey alamaz. İşte diyor dünyada gösteriş için yapanlar da kesesini doldurur. Kese dolu. Cami yaptırmış, sağlık ocağı yaptırmış, okul yaptırmış, fakir fukaraya dağıtmış, dağıtmış, dağıtmış. Ama bütün bunlar hepsini gösteriş olsun diye yapmış ya. Kese dolu ama o keseden çıkartıp da cenneti satın almak isteyecek. Senin o çakıl taşları burada geçmezliğini verecek Allah muhafaza. Yani yaptığı her iş boşa gidecek. Onun için Rabbi Zülcelal ya yaptın madem bunu, dört tane adamın aferin demesini mi sen ahirete tercih ettin? Diyor Rabbi Zülcelal vel yevmil ahir. Bir de ahirete iman etselerdi, ahirette alacaklarına inansalardı. Nevzat abi, yaptıkları iyiliğin karşılığını ahirette alacaklarına inanıp da yapsalardı ne olurdu ya? Şimdi insanlar kim için keşke yapsa der ya da şöyle yapsaydı der, sevdiği birisi için. Ömer, ben yanlış bir yatırım yapsam, ticarette annem bir tanesi ya, puh, Selman Hoca yanlış yapmış ya, keşke şöyle yapsaydı, keşke oraya yatırım yapmasaydı. La daha anlaşma yapmamış. O zaman hemen müdahale edelim. Niye? Seviyorsa benim zarar görmemi istemez. Ancak sevmiyorsa oh iyi bir zarar görsün de ben de şöyle bir ciğerlerim soğusun abi. Ya Rabbim de bizi seviyor. Bizi sevdiği için de diyor ki bu zarar görmesin. Keşke iman etse, yaptığı infakı, kıldığı namazı, tuttuğu orucu insanlar için değil de Allah için yapsaydı ne olurdu ya? Şimdi insanlar için yaparsın, insanlardan aferin alırsın.
Allah affetsin bizi Ömer. İmam Hatip'te talebeyiz. Fizik dersi çok zor bir ders. Bizim gibi sözel kafa, konuşmacı kafalar matematikten anlamaz. Fizikten geçmemiz çok zor. Ulan imtihana giriyoruz bir iki bir iki. Bu iş böyle yürümeyecek. Birisi dedi ki ya hocanız kim? Mustafa Büyükbaş. Oho çok kolay dedi. Ne oldu ya? Nasıl kolay? Eğer onunla beraber camide namaz kılarsanız sizi bir görürse var ya kafadan dört puan veriyor dedi. Deme lan. Vallahi. Biz sınıf olarak Mustafa Büyükbaş'ın sağında solunda saf tuttuk. Allah için mi? Yo. Dört almak için. Dördü aldık mı? Aldık. Ahirete bir şey gitti mi? Selam söyle babana. Ahirete bir şey gitmez oradan. Orada dört aldın fizikten, işi kurtardın o kadar. Dünyada da yani zengin birisi zekat dağıtıyordur, yardım dağıtıyor ama namaz kılana veriyordur. Abi namaz kılmayana var ya filan a beş kuruş vermiyormuş. O zaman ne yapacağız? Onun gittiği camiye gideceğiz. Onun kıldığı da kılacağız, görüneceğiz, yardımı kapacağız, hayır hasenatı kapacağız. Ha işte Rabbim diyor ki o zaman ondan aldığın hayrı öp başına koy, ahirette hiçbir şey bekleme. Çünkü ahirette sen hiçbir şey bırakmadın diyecek Rabbi Zülcelal. Devam ediyor Rabbi Zülcelal. Ve enfekû mimma razakahumullah. Ne olurdu? Allah rızası için infak etselerdi. Allah için verselerdi. Mükafatını hiç kimse görmesin abi. Biz yapalım iyiliği. İyilik yap, at denize, balık bilmezse Halik bilir. Balıklar bilmesin. Yaratıcı bildikten sonra deyip keşke diyor ahirete bıraksalardı. Ve kânallahu bihim alima. Allah hepsini bilir. Ne kadar gizli yaparsan yap, ne kadar saklı yaparsan yap. Hatta sen iyilik yap İsmail abi. Sen iyilik yap. Yaptığın iyilik başkaları sahiplensin. Başkaları sahiplensin. Sen gizli yaptın ya. Bir tane şaklaban çıksın. Abi bunu sen mi yaptın? Geçen öyle bir şey oldu. Birisi dedi ki ya hocam dedi birisi bana para göndermiş. Vallahi aklıma sen geldin. Selman Hoca aracı kullanmış direkt bana vermemiş dedi. Tam övünülecek yer değil mi? Ya estağfurullah falan demem lazım azar. Adam kafaya koymuş. Yok lan dedim niye vereyim ben sana parayı oğlum? Başka birisi vermiştir. Değil mi? Öyle bir şaklaban çıkıp da üstlense ben verdim he ya kır, şey, kırılmayasın filan diye böyle yaptım desem öbür veren de vay anasına vay lan. Hayırı da verdik. Yardımı da yaptık. Ama kaymağını da Selman Hoca yedi ya dese yine diyor Allah biliyor. Önemli değil. Selman Hoca sahiplensin, Ahmet sahiplensin, Mehmet sahiplensin. Birisinin sahiplenmesi meleğin yazmasına mani değil. Kim sahiplenirse sahiplensin, Rabbim kime sevap vereceğini, kimin üzerine kaydedeceğini en güzel şekilde bilir Allah'ın izniyle. İnna Allaha la yazlimu. Kesinlikle Allah miskale, böyle miskal ağırlığınca, zerre miktarınca bile size zulmetmez. Zerre ne? Güneş olsaydı iyi tarif ederdik. Hani güneş vurduğu zaman camdan ışık vurur da ışın vurduğu yerde böyle küçük şeyler uçuşur ya. Harmancık'ta Mustafa abi tam camimiz sabah namazı oldu mu önümde cam vardı. Oradan vurur. Ya inan namaza bazen geri çekilirdim. Çünkü ağzına giriyor şöyle. Ya bir şey değil halbuki şimdi hepimizin ağzına giriyor o. Haberimiz yok. O kadar küçük bir iyiliği ya da o kadar küçük bir kötülüğü bile Allah diyor ki yok silmem ben. Biz toptancı zihniyete sahibiz. Hüseyin, biz toptancı zihniyete sahibiz. Adamda bir tane kötülük gördük mü var ya ayva yedi. Bir tane kötülüğünü görelim. Ya adam namazda, niyazında, sadakasında, zekatında filan olsun. Her şey yapsın yapsın da bir tane bir kötülüğünü bir görelim. Yaktık çırasını. Adamın bütün iyiliklerini tık diye siler atarız. Rabbi Zülcelal diyor ki yok ben sizin gibi toptancı bir zihniyete sahip değilim. Ve inteku haseneten, eğer bir iyilik yapılırsa yudaifha, onu diyor artırırım. O öyle bir şey ki ve yu'ti min ledunhu ecran azima, hem de onu diyor kendi katımdan büyüterek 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 artırırım. Rabbi Zülcelal toptancı değil bizim gibi. Rabbi Zülcelal hepsini tek tek. Yani bir kimse Ramazan'da oruç tutmaz mı? Hiçbir sebebi yokken tutmayabilir. Ya ne bileyim hocam valla ben oruç tuttum mu çok fena sinir oluyorum. İşçilere falan bir dalıyorum. Oruçtan alacağım sevabın daha çok günaha giriyorum ya. Ondan oruç tutmuyorum ben, parasını fazla fazla veriyorum hocam. Ama namazı kılıyorum. Ama vallahi Ramazan girdi mi namazı hiç geçirmem. Biz ne yaparız Fatih? Git lan. Gidi. Namaz kılmazmış da şey oruç tutmazmış da namaz kılarmış. Sileriz namazını değil mi? Rabbim diyor ki ben öyle yapmam. Namazın mükafatını ayrı yazarım. Oruç tutmamanın, tutamamanın cezasını ayrı yazarım. Ya da şöyle düşünelim. Fabrikada sekreter var, çalışıyor. Biraz fazla açık. Biraz fazla açık. Ama kızcağız namaz vakti geldi mi hemen giyiniyor maksisini, başörtüsünü, bir namaza duruyor ki on beş dakika namaz kılıyor. Onun kılacağı namazı da onu da milletin ayarını bozuyor, günah sokuyor. Ondan sonra da bir de namaz kılıyor Nuray. Kimi kandırıyorsun kız sen? Biz sileriz namazını. Belki de kıldığı namaz benim namazdan daha iyi.
Adem abi belki benden daha iyi namaz kılıyor. Bilmiyorum ki. Onu namaz kılarken ki halet-i ruhiyesini Rabbimle bağlantısından haberim yok. Ben sadece görüntüye bakıyorum. İşte Rabbim diyor ki bak onun tesettürsüzlüğünün vebali ayrı, insanların ayarını bozması ayrı, herkes günah sokması ayrı bir tarafa. Ama kıldığı namaz ayrı bir tarafa. Ben diyor ikisini karıştırmam. En son hesap görürken iyilikler, kötülükler tartılacak çünkü. Eğer Rabbim bizim gibi olsaydı toptan iyi ya da toptan kötü olurdu. Öyle olmuyor. İyilikler, kötülükler tartacağım. Hangi taraf ağır gelirse işte diyor o zaman o kazanacak. Rabbi Zülcelal ne diyor? İnna Allaha la yazlimu mithqale zerre. Zerre miktarı ben size zulmetmeyeceğim. Yani açıksın, kıldığın namazı silerek zulmetmeyeceğim. Ya da sen kumar oynadın ya, namaz kılan bir adamdın, çok iyi bir adamdın. Bir gizlice denk geldi, bir Avrupa'ya gittiydin, kimse görmüyordu lan, çaktırmadan bir kumar oynadıydın filan ettiydin ya. Onu da diyor yazacağım. Zannetme ki insanlar görmedi diye o yazılmayacak. Ha, tevbe edersin ayrı bir hadise. Ama tevbe falan etmediysen o da diyor yazılacak. Çünkü onu yazmamış olursam o zaman kumar oynamayanlara zulmetmiş olurum ben. Eğer Rabbim, eğer Rabbim bizim iyiliklerimize karşılık cenneti verip de hiçbir amel etmeyen, her türlü naneyi işleyen bir adamı da cennete koyarsa o zaman da bize zulmetmiş olur. Ya Rabbi o dünyada içki sofrasından kalkmadıydı. Allah'ım o alemlerden hiç ayrılmadıydı. Ben namaz niyaz dedim, koşturdum. Aynı cennete girdik. Adaletsizlik olur. Ondan dolayı Rabbi Zülcelal kesinlikle diyor ben hiç kimseye zulmetmeyeceğim. Bir de diyor artıracağım diyor ya. Bir hadis-i şerif. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet günü Allah diyor bir kulu çağıracak. Ey kulum gel buraya. Bu Selahattin oğlu Selman Kaya kimlerin alacağı varsa gelsin buraya. Herkes diyor gelecek, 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 gelecek. Herkes ha soracakmış ya Rabbi ne vereceğim ben ya? Dünyada olsa para pul verirdim. Yok, salih amelden vereceğim. Salih amelden verecek, verecek. En son bir şey kaldı mı kulum diyecek. Kaldı ya Rabbi, açık bir şey kaldı ama. Hah, bak sen bütün kul haklarından kurtuldun. Buna rağmen ıçık da olsa bir şey kaldı mı? Kaldı. Ben onu büyüteceğim. Nasıl büyüteceğim? Ne diyordu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Sizin tayı büyüttüğünüz gibi Allah da yaptığınız iyilikleri Musa büyütür diyor.
Tayı büyüttüğünüz gibi Allah büyütür. Nasıl? Sen diyor beş lira verirsin, Allah onu beş yüz yapar, beş bin yapar, beş milyon yapar, büyütecek diyor. O günde sen kul haklarından kurtuldun, herkese borcu ödedin, buna rağmen kaldı ya, işte onu diyor yuzaifha, artırır ve yu'ti min ledün ecra, kendi katından artırır. Bir de azima. Bak azıcık kaldıydı, Rabbi Zülcelal onu artırmaya azim diyor. Halbuki aynı Rabbi Zülcelal, aynı Rabbi Zülcelal dünya nimetleriyle alakalı metaun galil. Dünyanın bütün nimetleri metaun galil, az bir faydalanma diyordu. Süleyman kardeş, dünyanın bütün nimetleri az. Ama o azıcık kalan bir amelin vardı ya, işte o da diyor çok olacak. O da çok olacak. Nasıl çok olacak? Rabbim çoğaltacak, Rabbim bereketlendirecek. Fekeyfe izâ ci'nâ. Ne olacak? Nasıl olacak haliniz? İzâ ci'nâ min kulli ümmetin bi şehidin. Her ümmetten bir şahit getirdiğimiz zaman sizin haliniz ne olacak? Şimdi dünyada işler kolay gidiyoruz. Ahirete vardığımız zaman şahitler ortaya çıkacak. Kim onlar? Mesela Rabbi Zülcelal diyecek ki şahitler. Rabbi Zülcelal Kur'an-ı Kerim'de hangi ayet var? Yok. Fussilet suresinden bakacağım. Fussilet suresi on dokuzuncu ayet-i kerime. Hatta İzâ mâ câuhâ, ona vardıklarında şehide, şahitlik yaparlar aleyhim, aleyhlerine. Yani Allah'ın huzuruna vardığı zaman şahitlik yapar. Kim? Sem'ukum, kulaklar. Ebsarukum, gözler ve culuduhum, deriler. Bima kânu ya'melun, yaptıklarına. Şu göz diyor kıyamet günü varacak. Rabbim ben vallahi karı kız kesmekten dolayı başka hiçbir şeye bakamadım. Benim hayatım böyle gezdi. Hayatım buydu benim. Deri. Adem sen daha yenisin. Bizim buraları bilmiyorum. Bizim burada sıkışmak yok. Atlayarak geleceksin. Buranın sistemi böyle. Şimdi deriler diyor. Birisi Allah'ım sohbet yaparken hocanın ağzı kurumasın diye su tuttum diyecek. Öbürü ben misafirlere limonata ikram ettim, ayran ikram ettim diyecek. Öbür el diyecek ki hocam ben vallahi şarabın en iyisini, likörün en iyisini, viskinin en iyisini tuttum diyecek. Bu eller hangi zinalara şahitlik yaptı diyecek.
Ya da kulaklar Allah'ım vallahi ben neler dinledim, neler dinledim diyecek. Sonra ve kalu derler ki li culudihim derlerine lime şehittum aleyna. Ya siz manyak mısınız? Niye aleyhimize şahitlik yapıyorsunuz? Ulan ben yanacaksam el, ayak, göz, kulak siz de yanacaksınız ya. Niye şahitlik yaparsınız? Kalu endekan Allah. Vallahi kardeş beni Allah konuşturdu. Kim? Ellezî etkanal küllü şey. Her şeyi endaga küllü şey. Her şeyi konuşturan Allah beni de konuşturdu. Ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Allah ağacı konuşturuyor. Başka bir ayet-i kerimede Rabbi Zülcelal başka neleri konuşturuyor? Elem tara keyfe zaraballahu meselen. Yok. Bulamadım ayeti. Aleyhimize başka toprak konuşacak. İzâ zülziletil ardu zilzâlehâ da toprak içindekilere haber verecek diyor Zilzal suresinde. Haber verecek. Ya da şu namaz kıldığımız seccade, caminin kapısı, şu kamera, şu oturduğumuz tahta, her şey. Camiye gelirken yavaş gelmek lazım. Camiye koşturmamak lazım. Değil mi? Her şey şahit olsun yavaş yavaş. Namaz kılarken yer değiştirmek lazım. Adnan abi, sünneti burada kıldın, farzı şurada kılacaksın, son sünneti burada kılacaksın. Ama en son, son sünneti kıldığın yerde tesbih çekeceksin. Sünnet olan bu. Biz bazen ikindi namazında cemaat burada namazı kılıyor, tesbih çekilecek hop dağılıyor. Sünnete ters. En son selam verdiğin yerde tesbihi çekmek sünnettir. Bak niye? Her taraf şahitlik yapacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem niye her zaman aynı yerde namaz kılanı deveye benzetiyor? Çünkü diyor deveyi saldın mı gider hep aynı yere oturur. Yer değiştirmez. Onun için camide yer seçilmez. Burası benim yerim denmez. Orada kıl, burada kıl. Her bütün tüyler yarın kıyamet günü senin lehinde şahitlik yapsın. Ya Rabbi şu alın var ya benim üzerimde secde yaptı desin. Hepsi bizim lehimize şahitlik yapacak inşallah. Başka bir şahitlik yapacak olan daha var. Omzumuzdaki münker nekir melekleri değil mi? Münker nekir melekleri ne? Tamam. Rakip atid, kiramen katibin. Ya arkadaşlar Allah razı olsun. Ben bazen ne dediğimi bilemiyorum Burak. Düzeltin beni. Bak ben münker nekir diyorum. Kiramen katibinmiş. Kiramen katibin melekleri. Münker nekir mez- mezardaki melekler. Kiramen katibin kaydı altına alıyor. Yarın şahitlik yapacak. Döktürecek onlar ne var ne yok. Bitti mi? Bitmedi. Peygamber Efendimiz şahitlik yapacak. Ya da biz başka milletlere şahitlik yapacağız. Çok enteresan. Buhari'de geçen bir hadis-i şerif.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor. Kıyamet günü diyor. Allah kardeşim Nuh'a soracak diyor. Ey Nuh, sen insanlara anlattın mı? Evet ya Rabbi. Bin yıldan elli yıl eksik ben bunları anlattım. Soracak diyor Nuh Aleyhisselam'ın kavmine. Bu size anlattı mı? Vallahi ya Rabbi geldi elinde bir keserle bir çek, şey çivi ağaçla bir şeyle oyalandı. Sonra gemi yaptı. Aldı başını koydu gitti. Bize hiçbir şey demedi bu. Rabbi Zülcelal, ey Nuh, bak bunlar senin tebliğ etmediğini, kendilerine bir şey anlatmadığını söylüyorlar. Ama sen anlattım diyorsun. Şahidin var mı? Var ya Rabbi. Benim şahidim var. Kim senin şahidin? Muhammed ümmeti benim şahidim. Oo, ya Rabbi bizden kaç bin sonra sonra gelmiş adamlar bizim şahidimiz olacakmış. Olur mu öyle şey? Rabbimize diyecekmiş ki, ey Muhammed ümmeti, siz neye dayanarak bu Nuh kavminin aleyhinde şahitlik yapıyorsunuz? Ya Rabbi sen bize bir kitap gönderdin. Bu kitap la raybe fih, hiçbir tane şüphe barındırmayan mutlak doğru bir kitap. Sen bu kitabın içerisinde İbrahim diye bir sure indirdin. Sen bu kitabın içerisinde diğer peygamberleri anlattın. Onlarla beraber Nuh peygamberi de anlattın bizi. Bin yıldan elli yıl eksik toplumuna anlattı, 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 anlattı. Ama bu toplum anlamadı diye burada bize bahsediyor. Biz buna dayanarak aleyhte şahitlik yaparız. Burada yazıyorsa hepsi doğru. Her zaman söylüyoruz. Bilimle Kur'an çatışsa, bilimle sahih sünnet çatışsa biz deriz ki kardeşim bilim yanılır. Dört gün sonra döner ama Rabbi Zülcelal'in yazmış olduğu Kur'an-ı Kerim'deki hükümler dönmez. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahih sünneti dönmez. Kesinlikle onlar bizim e, aleyh, onların aleyh yaptığımız şahitliği Rabbim kabul edecek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e çıkacak. Ya Rabbi ben de ümmetimin doğru söylediğine şahitlik yapıyorum diyecek inşallah. Şahitlikle alakalı bir gün vaizin bir tanesi çıkmış kürsüde, işte şöyle olacak, böyle olacak, filan olacak, filan olacak. İçinden hikmet ehli bir tanesi, yani az sözde çok laf anlatmayı bilen birisi. Be hocam, kıyamet günü Rabbim, ey kulum ben seninle beraberdim, şah damarından daha yakındım. Sen kimleydin, sen kimleri şahit tuttun, şahit tuttun diyecek deseydin olmaz mıydı? Bütün mevzu hallolurdu. Değil mi? Biz Rabbim şah damarımdan daha yakın, benimle beraber her yaptığım işte dibimde ya. Düşünsene bir, en sevdiğin adam, en sevdiğin adam seninle beraber gezse sen ne yapabilin? Düşün şöyle Mustafa abi, Resulullah yanımızda.
Resulullah yanımızda ticaret yapıyoruz. Faturayı gösterip müşteri diyeceğiz ki vallahi gelişi şu. Halbuki bunun yüzde otuz iskontosu var. Müşteri ne bilsin onu? Vallahi gelişi bu. Al önüne koyuyorum. Kaç para kar vereceksen sen ver. İstersen verme lan. Resulullah yanında diyebilin mi? Mithat abi. Diyemen değil mi? İşte düşün ya. Değil Resulullah. Rabbim diyor ki yanınızdayım ben ya. Ya patron diyor ki bunu kim yaptı? Vallahi ben görmedim abi. Ulan gidi akşam giderken sen açık bıraktın ya. Tamam. Yani açık unutmuşsun, yanmış, makine zarar görmüş. Ama sen yalan söyleyerek günü kurtarıyorsun, ahireti yakıyorsun. Ahireti yakıyorsun. Ondan dolayı kesinlikle bir mümin Rabbim benimle beraber diyecek, hiçbir şekilde yalana, yalancılığa, yalan şahitlere vesile olmayacak, onlara fırsat vermeyecek inşallah. Tamam. Yevmeizin yevettu diyeceğim ama o inşallah öbür haftaki ayetimiz olsun. kırk ikinci ayet-i kerimede kaldık. Zaten e, herhalde Tahir hocamdan kalma şey hocalara bir şey bu. Miras. Her hafta dirdi ya. Mukaddimede kaldık, sohbete başlayamadık diye. Rabbim rahmet etsin, merhamet etsin. Hakikaten e, büyük insan, mübarek insandı. Bak kaç yıl oldu vefat edeli. Hala örnek veriyoruz değil mi? Hala örnek veriyoruz. İmamlara diyordu ki namazı yavaş kılın. Namazı yavaş kılın. Cemaatten bir tanesi sizin arkanızdan hocaya yetişeceğim diye eğer namazı hızlı kılarsa vebali sana ait. Mehmet abi, vebali sana ait. Yani arkadaki cemaat rahat rahat namazını sünneti kılacak. Nasıl olsa hoca bizden daha yavaş kılıyor diyecek derdi. Biz imamlara nasihat olarak Rabbim inşallah yapmış olduğu amelleri artırarak Tahir hocamıza, diğer hocalarımıza iade eder. Ben dua ediyorum, siz de bana dua edin diye ha. Bedava değil. <laughs> Rabbim akıbetimizi hayır eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyh. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.